Herkese esenlikler, değerli insanlar, sevgili gençler, bir programda daha, videoda daha birlikteyiz. Şimdi geçenlerde bir arkadaş Messenger'dan bir link göndermiş ve diyor ki abi şuraya bir bak. Bu adam ne diyor? Tabii linki tıkladım. Baktım Sayın İhsan Eliaçık'ın videosu. Bundan 5-6 gün önce bir video, bir televizyon programında Bana Dinden Bahset diye bir program var biliyorsunuz KRT televizyonunda. Orada son yaptığı yayın şeyle ilgili diyor ki Kur'an inkarcılar için ne diyor diye başlık atmış ve o başlık altında 1 saat 55 dakikalık bir video YouTube'da şu anda var. İsteyen arkadaşlar bu videoya ulaşabilirler, dinleyebilirler. Burada Hendek Savaşı'ndan ve aynı zamanda Kureyza katliamından falan bahsediyor. Tabii kendisi katliam falan demiyor. İşte Hendek'le savaştı, Peygamber Medine'yi geldiler, saldırdılar, eşlerini alacaklardı, cariye alacaklardı, çocuklarını öldüreceklerdi, kendilerini öldüreceklerdi falan falan diyor. Ben hayretle izledim videoyu arkadaşlar. Gerçekten. Neden? Çünkü bütün İslam yorumcularının ya da İslam tarihinde geçen Kureyza seferi 400 ile 900 kişi arasında, hatta daha çok diyenler de var. Kureyza oğullarının eli kılıç tutan, savaşabilecek olan hepsinin Medine'nin ortasında kılıçtan geçirildiği, kellelerinin kesildiği Ali tarafından yazılı. Yazılı mı? İslam kaynaklarında yazılı. Peki İhsan Eliaçık ne diyor orada? İhsan Eliaçık Nadiroğulları'nın olayıyla Kureyza oğullarının olaylarını birbirine katarak harmanlıyor ve olayı saptırıyor. Bir de şunu söylüyor. Diyor ki ateistler, dinsizler işte Ahzab suresinin 60-61. Ayetlerini cımbızlayarak inanmayanları öldürün der Kur'an diyor. Ve bu ayeti de Kureyza oğulları için yazıldığını söylüyor. Yani Ahzab suresinin 60 ve 61. Ayetlerinin Kureyza oğulları için yazıldığını söylüyor ve bir kişi öldürüldüğünü söylüyor arkadaşlar orada. Tek bir kişinin.
Ben önce şuradan başlayayım arkadaşlar. Kısa kısa. Çünkü o yayında, videosunda ya biraz hep yalan söylüyor. Yani 2 saat yalan konuşuyor. Bunu bilmeyerek yapıyor diyemeyiz yani. Bal gibi de biliyor Kureyza katliamını. Çünkü Kur'an'da geçiyor. Kur'an'da geçiyor. Vereceğim ayetlerini şimdi biraz sonra. Nadiroğullarının ne yapıldığını da, onlara ne yapıldığı da Kur'an'da geçiyor. Tabi bunun geniş açıklaması tefsirlerde var. Nasıl oluştuğu, olayın nasıl oluştuğu, nasıl meydana geldiği tefsirlerde var. Kendisi de tefsirlerden anlatıyor. Ama karşı tarafa eleştirirken de diyor ki bunlar diyor, bu anlatılanlar diyor, peygamberin ölümünden 150-200 sene önce sonra yazılmış diyor. Uydurulmuş diyor yani. Ya uydurmuşsa Taberi uydurmuş. Uydurmuşsa İbni Kesir uydurmuş. Uydurmuşsa kim uydurmuş? Diğer müfessirler. Yani Kurtubi uydurmuş uydurmuşsa. Şimdi ben şuradan başlamak istiyorum. Bütün izleyici arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Bu videoyu izledikten sonra Sayın Eliaçık'ın videosunu izlemeleri gerekiyor. Ve hatta şunu söylüyorum, her zaman söylerim bunu. Lütfen Kur'an'ı okuyun. Belirli olaylar var. O olaylarla ilgili ayetler var. O ayetleri okuyun, tefsirlerini okuyun. İslam tarihini okuyun. Kafanızda bir şeyler kalsın. Bir İslamcı yazar ya da bir İslamcı ilahiyatçı herhangi bir şey anlatırken bunlar sürekli video yapıyorlar biliyorsunuz. Program yapıyorlar, televizyona çıkıyorlar. Dinlediğiniz zaman nerede hata yaptığını veya nasıl üstünü örtmeye çalıştıklarını net bir şekilde görürsünüz arkadaşlar. Bakınız şimdi peygamber Mekke'de ne yapıyor? Tutunamıyor. Ne yapıyor? Hicret ediyor. Bunların yazılı kaynaklar yani. Kendi kaynaklarından söylüyorum şimdi şu anda. Hepsi tutanaklarda, kaynaklarda, şurada burada var yani. Medine'ye gidiyor. Medine'de daha henüz 7 ayı doldurmadan baskın yapmaya başlıyor. Nereye baskın yapıyor arkadaşlar? Mekkelilerin kervanlarına, ticaret sahiplerine, oradan yolu geçenlere saldırı düzenliyor sürekli. Bu saldırıları inkar etsinler, çıksınlar. Kaynaklarda var yapılan saldırılar. 7 ay sonra başlıyor saldırıya.
7 tane saldırı yapıyor ve yanlış duyumdan dolayı kervanlarla karşılaşamıyor. Yani olay yerine vardıklarında kervan oradan geçmiş oluyor ya da yönünü değiştirmiş oluyor. Çünkü Muhammed kervan yolu üzerinde kervanı soymak için adam gönderdiğini duyan Mekkeliler falan, kim ki kervana gidip geliyorsa sürekli şey alıyorlar, informasyon alıyorlar. Bilgi alıyorlar onlar da. Boş durmuyorlar yani. Bakın ilk adamlarını gönderdiği, baskına gönderdiği olay Hicretin 7. ayında. Siful Bar baskını. Fakat herhangi bir şey yapılamıyor. İkincisi yine Hicretin 8. ayında Batn-ı Rabı baskınını gerçekleştiriyor ama kervan çoktan oradan uzaklaşmış oluyor. Üçüncüsü Hicretin 9. ayı. Bakın arkadaşlar 6, 7, 8, 9 her ay bir baskın düzenliyor. Bu bilgiler Medinelilerin ve Mekkelilerin kulağına gidiyor tabii. İnsanlarını teçhizatlandırıyor, kervan yolu üzerine gönderiyor. Bu şekilde 7 tane baskın düzenliyor. Ama rastlaşamıyor. Yani tutturamıyor. Duyum üzerine gittiği için hep duyum üzerine gidiyor. İşte Ebva baskını var. Dördüncü baskın. Üçüncü baskın Sa'd bin Ebi Vakkas bin Harra baskını. Üşeyre baskını. Bakın Cüheyne baskını. Bu da enteresan. Cüheyne baskını çünkü onlar Müslüman olmuşlardı. O bölgeye yakın olduğu için onun için Cüheyne baskını diyorlar. Ve Batn-ı Nale baskını, yani 8. baskın Hicretin 17. ayında düzenleniyor ve burada 4 kişilik bir kabileyi yakalıyorlar. Bir tanesini öldürüyorlar. İkisini esir alıyorlar. Biri kaçıyor. Ve adamların mallarına el konuluyor. Şimdi bu olaylardan sonra hem Mekke halkı kuşkuya düşüyor hem de Medine halkı, kendilerinin gelip sığındığı, iltica ettiği Medine halkı artık Muhammed'den şüpheleniyor. Niye? Bakın bu Cüheyne baskınında burada haram aylarda yapılıyor. Diyor ki nasıl olur, siz nasıl baskın yaparsınız? Destek vermiyorlar baskın yapanlara burası. Müslüman olduğu için. Haram aylarda böyle bir şey yapılmaz deniliyor. Ve sürekli kuşku duyulmaya başlıyor. Muhammed'den ve adamlarından. Artık teçhizatı kurmuş, silahlandırmış, ordusu olmuş, sürekli baskın yapıyor. Şimdi bu Batn-ı Nale baskından sonra arkadaşlar şey oluyor zaten. Bedir Savaşı başlıyor. Yani Bedir Savaşı'na neden? Bu baskınlardır. Eğer Muhammed baskın yapmasa, bunlar insanlarını öldürmese Mekkeliler gelip Medine'de Muhammed'e saldırmıyor zaten. Ve çevreden de hiç kimse saldırmıyor. Devam ediyor bu baskınlar arkadaşlar sürekli. Bakın sürekli devam ediyor, ediyor Bedir Savaşı'na kadar. Orada Bedir Savaşı'nda birbirlerinin akrabalarını öldürüyorlar. Yani kardeşini, dayısını, akrabasını öldürüyor. Bedir Savaşı'nda da keza kervanı soymak için yola çıkıyorlar. Kervanın başında Ebu Süfyan var. Kervanın soyulacağını anlayan Ebu Süfyan yol değiştiriyor. Ve Mekke'den de bir kısım silahlı güç kervanımızı soyacaklar diye yola çıkıyor. İşte Bedir tarafında, işte Bedir kuyularının etrafında birleşiyorlar. Ve orada Mekkelilerin bir kısmı dönüyor, kervan kurtulmuş, yola devam ediyor diye orada işte az kalıyorlar Mekkeliler ve dolayısıyla Müslümanlar galip geliyor orada Bedir Savaşı'nda. Yani Bedir Savaşı'na Mekkelilerle Muhammed'in ordularının savaşmasına neden Muhammed'in ard arda ard arda ard arda baskınlar düzenlemesi. Savaşın asıl nedeni bu. Ve bunu biliyor İhsan Eliaçık. Bilmemezlikten gelemez ya. Ve gelelim Hendek Savaşı'na. Orada zaten Hendek Savaşı'nı anlatıyor. Hendek Savaşı ne zaman oldu? 627. 627. Şimdi arkadaşlar, Kureyza katliamıyla ilgili, olayıyla ilgili verdiği ayet Ahzab suresinin 60 ve 61. ayetlerini veriyor. Ve bir de üstelik ateistler bunu kullanıyor, cımbızlayıp kullanıyor diyor. Ben hiçbir ateistin, yani inanmayanlar İslam dini tarafından, yani inanmayanlar mutlak öldürülür. İşte ispatı, işte Ahzab suresi 60-61 diyen ateist duymadım, deist de duymadım. Ama vardır, inanmayanları öldürün diyen başka ayetler var. Ahzab suresinin 60 ve 61. ayeti zaten 59'da falan biliyorsunuz 59. ayeti, Ahzab suresinin 59. ayeti kadınların giyim kuşamı üzerine bir ayet. Tesettür ayeti derler ona. Ve dolayısıyla burada bir de bir olay var tabii burada.
Dedikodu var. Münafıklar sürekli dedikodu yayıyorlar. Medine'nin içerisinde güya münafıklar için bu ayet. Yani 59 ve 60 ve 61. ayet münafıklar için. Zaten münafıklar için olduğunu da söylüyor. Ayet kendisi söylüyor zaten. Münafık nedir? Müslüman görünüp aslında Müslüman olmayanlar. Peki Kureyza oğulları Müslüman mı gözüküyordu? Yok. O ayet münafıklar için. Peki Kureyza oğullarını anlatan ayet hangisi? Yine Ahzab suresinde 26 ve 27. ayetler. 26 ve 27. ayetler diyor ki Allah onların kitap ehlinden olanların kalplerine korku saldı. Kalelerinden indirdi. Bakın ayeti mealen söylüyorum ama böyledir. İndirdi. Siz onların bir kısmını öldürüyordunuz. Bir kısmını da esir alıyordunuz. Ve bu ayetin 27. ayette de diyor ki size daha başka yerler de var. Yani Allah'ın yazdığı, size ganimet olarak verdiği başka araziler de var diyor. Bu ayetin müfessirler tarafından açıklanması, işte Kurtubi tarafından, İbn Kesir olsun, Taberi olsun, hem Taberi tarihinde de çok güzel anlatır bunu. Ayşe'den alıntı yaparak anlatır Taberi tarihinde. Ve orada işte 400, 500, 600 insanın kesildiğini söyler. Hatta bir de kadının, Ayşe ile sohbet eden bir kadının da kesildiğini söyler. İhsan Bey kalkmış diyor ki bir kişi öldürüldü diyor. Kureyza seferinde diyor bir tek kişi öldürüldü. Şimdi Nadiroğullarına gelince Nadiroğullarının olayı da apayrı bir olay. Şimdi bu Nadiroğlu olaylarında adamların hiç suçu yok. Müslümanlar bir savaşta işte Maune denilen bir sefer savaş neyse orada bir kısım Müslüman ölür. Onlardan bir tanesi işte Amr bin Ümeyye diye bir tanesi kaçar, kurtulur. Yolda gelirken bu Nadiroğullarından uyuyan iki kişiyi öldürür. Adamlar uyuyor. Onları öldürür ve üzerlerindeki eşyaları alır. Getirir Muhammed'e verir. Muhammed çünkü daha önceden söylemiş. Yani kafirlerden öldürdüğünüz zaman eşyalarını alın üzerinden diyor. Getirmiş. Kimi öldürdün? Nadiroğullarından falan falan. Ya onları niye öldürdün? Onlarla bizim aramızda sözleşme var. Şudur budur. Hadi gidelim bunun kan bedelini ödeyelim. Der. Nadiroğullarının oraya gider.
Yanında Ali var, yanında Osman var, yanında Ömer var, Ebu Bekir var. Arkadaşların hepsi var ya. Giderler oraya Nadiroğulları. Dediler böyle böyle bir yanlışlık olmuş. Sizden iki adam öldürülmüş. Biz onun kan bedelini vermeye geldik falan. Onlar da demişler tamam konuşalım falan. Bunlar da bir yerde oturup sohbet ediyorlar, konuşuyorlar neyse. Bir duyum geliyor. Zaten bütün olaylar, savaşlar duyum üzerinedir Muhammed'in. Bak Tebük seferi mesela. Duyum geliyor. Nedir? Bizans size saldıracak. Hadi 30 bin kişi alıyor, yola çıkıyor. Bir duyum üzerine. Yani ondan sonra Tebük'e vardıklarında öyle bir şeyin olmadığı anlaşılıyor. Geriye dönüyor bu sefer. Bu da öyle. Nadiroğulların oraya vardıklarında bir duyum alıyor ki Muhammed'i öldürecekler. Hemen oradan kalelerden oradan uzaklaşıyor. Etrafını ablukaya alıyor. Giriş çıkış yasak. Adamlar çaresiz kalıyorlar. Daha önce tabii olaylar var, biliyorlar. Ne yaptığını biliyor oradakiler. Anlaşıyorlar bu sefer. Ne yapacağız? Diyor ki herkes kendi devesine eşyasını yüklesin. Bir devenin götüreceği eşya kadar almak serbest. Alın gidin diyor. Terk edin burayı. Arazilerini falan, hurmalıklarını, bahçelerini hepsini yakıyor. Muhammed'in kendisi yakıyor. Ve Nadiroğulları develere yüklüyorlar ve oradan Medine'yi terk ediyorlar. İhsan Eliaçık, Sayın Eliaçık diyor ki Kureyza oğullarından bir kişi öldürüldü. Diğerleri diyor mallarını develere yüklediler gittiler. Yok öyle bir şey. Hiçbir yerde böyle bir olay yok. Hiç böyle bir yazılım da yok. Nereden uyduruyor anlamadım. İslam tarihi yazanların hiçbirinde ben rastlamadım. Kureyza oğullarının eli silah tutanlar hükmü de zaten şey veriyor, Muaz veriyor. Sa'd bin Muaz. O da eski Yahudi. Tevrat'a göre hüküm veriyor ya. Muhammed de diyor ki tam Allah'ın hükmünü verdin diyor. Sa'd bin Muaz o zamanlar yaralı zaten falan. O da dua ediyor ki Allah Kureyza oğullarının şeyini göstermeden beni öldürme Allah'a diyor. Allah da onun duasını kabul ediyor ve hükmünü kendisi veriyor falan. Detaylarda anlatıyorlar zaten. 400 ile bazı rivayetlere göre 400, bazılarına göre 900, bazılarına göre 1200 insan orada Medine'nin ortasında kesiliyor. Ve geriye kalan çocukları da karıları da cariye yapılıyor ve başka yerlere, uzak yerlere gönderiliyor, satılıyor. Kureyza olayında. Olay bu. Ya bunu tutuyor. İşte Hendek Savaşı'nda 10 bin kişi, tamam 10 bin kişi gelmişler öyle yazıyor şeylerde. Bu Medine'yi savunmak için de hendek kazmışlar. Doğru. 3-5 kişi de orada ölmüş ok atışlarından. Doğru.
Hendek Savaşı'ndan sonra Cebrail geliyor. Ayşe'nin anlattığına göre. Sen diyor savaşı bitirdin mi? Muhammed kılıcını temizliyor. Savaşı bitirdi mi? Bitirdim. Yok diyor, bitmedi. Allah bitirmedi savaşı daha. Nedir? Ne var? Kureyza oğulları var. Oraya gideceksin. Ve Muhammed hemen ilan yaptırıyor. İkindi namazı orada kılınacak diyor. Sancağı Ali'ye veriyor. Kureyza oğullarının kaleyi çeviriyorlar. Siz maymuna çevrilmediniz mi? Siz lanetli değil misiniz? Falan filan sayıyor, sövüyor falan. Kuşatıyor kaleyi. Susuz kalan halk çare arıyor. Ne yapacağız? Savaşacak mıyız? Savaşamıyorlar. Barışır, anlaşacak, Müslüman olamıyorlar. Ne olacak? Anlaşalım gidelim buradan diyorlar. Malımızı, canımızı bağışla, karımızı, çocuğumuzu bize bağışla, biz gidelim diyor. Olmaz diyor. Olmaz. Ne dedilerse olmaz diyor. Ve en son işte Sa'd bin Muaz'ın da verdiği hükümle eli kılıç tutan erkeklerin öldürülmesi, mallarının, mülklerinin Müslümanlar arasında pay edilmesi ve çocuklarının, kadınlarının cariye olarak, köle olarak alınması ve satılması. Olay bu. Buradan nasıl çıkıyorsun sen? 60-61. Ayet, Ahzab suresinin 60-61. Ayetinde oradan açıklama yapıyorsun ve Kureyza seferinde işte neyse ablukasında bir kişinin öldürüldüğünü söylüyorsun. İnanmayanları öldürün Kur'an'ındaki ayetler başka ayetler. O münafıklarla ilgili. Mesela Nisa suresi 89. Onlar da istediler ki siz de onlar gibi inanmayasınız, kafir olasınız. Eğer onlar hicret edip Müslüman ülkesine, Müslüman bölgesine gelmezlerse onlardan merhabayı kesin ve onları gördüğünüz yerde öldürün. Nerede diyor Nisa? 89'da diyor. Maide suresi 33. Allah ve Resulüne savaş açanlara karşı ve fitne yayanlara karşı savaşın, onları ellerini ayaklarını çaprazlama kesin, asın diye ayet var. Tevbe suresi 5. Gördüğünüz yerde öldürün müşrikler. Ne zaman ki Müslüman oldular, tövbe ettiler, bırakın diyor. Tevbe suresi 12. Ne demek? Tevbe suresi 111. Müslümanlar diyor Allah'la bir anlaşma yaptılar. Nedir o anlaşma? Artık bu din yoluna, bu Allah yoluna onlar hem ölürler hem de öldürürler.
Bakara suresinin 190, 191, 192, 193. ayetler. Küfrü belirlendiği zaman öldürün diyor. Muhammed suresi 4. Bir yığın ayetler var. Arkadaşlar İslam şeriatında insanlar bir, dine davet edilir. Ülke, bölge, insan fark etmez. Dini kabul etmezse, eğer bu davet edilen kişi, grup, bölge neyse, kitap ehlindense, yani Hristiyan ya da Yahudilerse, Musevilerse, Kur'an'da sürekli Yahudiler geçtiği için biz de dilimiz alışmış Yahudiler diyoruz. Aslında Museviler. Kur'an da yanlış söylüyor. Museviler demiyor, Yahudiler diyor. Yahudi ve Hristiyanlarsa bunlar, eğer İslam dinini kabul etmiyorlarsa haraç vermek zorunda. Kendi elleriyle getirip Tevbe suresi 29. Haraç vermek zorunda. Alçalmış şekilde. Eğer bunu da kabul etmiyorlarsa ölecek. Kılıçtan geçirilecek. Ebu Bekir de bunu diyor. Muhammed de bunu diyor. Ebu Bekir de bunu diyor. Ömer de bunu diyor. Osman da bunu diyor. Hepsi bunu söylüyor. Bir, kitap ehli ise inanmayanlar, Muhammed'e ve Muhammed'in dinine inanmayanlar, kitap ehli ise haraç vermek zorunda. Yoksa öldürülür. İki, eğer Allah'a eş koşmuşsa, müşrikse görüldüğü yerde öldürülür. Görüldüğü yerde öldürülür. Bunun dışında Müslümanlardan da İslam şeriatında insanlar öldürülür. Nasıl öldürülür? Dinden dönen öldürülür. Kıssastan dolayı öldürülür. Haksız yere bir mümini bir müminin öldürmesi durumunda öldürülür. Yani üç şekilde de Müslüman da olsa öldürülür. Nasıl öldürülür? Dediğim gibi dinden çıkarsa öldürülür. Aslında zina ederse de öldürülür. Zina ederse. Çünkü o taşlama ayeti, zinanın evlilerin zina ettiği zaman taşlanma ayeti vardı. Yazmamışlar Kur'an'a. Öyle söyleniyor. Sağlam hadislerden. Dinden dönerse öldürülüyor. Bir de bir mümini haksız yere öldürürse kısas yani. Kısastan dolayı öldürülüyor. Üç şekilde öldürülüyor. Ne demek Kur'an'da öldürme yok ya? Bırak kafir, Müslümanlar birbirini öldürüyor. Ali ile Ayşe'nin yanındaki sahabeler birbirlerini öldürmediler mi ya?
Bir kısmı Muhammed'in eşi, yanındaki arkadaşları, bir kısmı Muhammed'in damadı ve amcasının oğlu, yanında Muhammed'in arkadaşları. Hani mucizeler vardı ama her şeyi görmüşler bunlar gözleriyle. Yani birinci kuşak. Onlar bile birbirini öldürmüşler. Eğer onlar peygamberin peygamberliğine iman etmiş olsalardı, onun mucizelerini görmüş olsalardı, onlar birbirlerine kılıç çalmazlardı. Bizi enayi yerine koymayın. Bilmiyor ayakları da yapmayın. Lütfen. Değerli insanlar, okuyun. Bu olayları okuyun, ayetleri okuyun ve insanlar anlatırken işte İslamcı ya da ne bileyim ilahiyatçı video yaparken, kitap yazarken okuduğunuz zaman görürsünüz nasıl saptırdığını, nasıl Kur'an'ı güzellemekle meşgul olduğunu, güzellemekle kurtaramazsınız. Bunu kurtaramazsınız. Dürüstlüğünüzü ortaya koyacaksınız. Bilhassa ilahiyatçılar, bilhassa İslamcı yazarlar. Dürüstlüğünüzü ortaya koyacaksınız. Bu dinin uydurma olduğunu, sonradan yazıldığını, Kur'an'ın Tanrı kelamı olmadığını açın, açık açık çıkın, er meydanında söyleyin ve dolayısıyla da bu alışkanlık kazanılsın. Şuradan buradan çıkan bizim gibi insanları yani linç edip öldürmeye kalkmasınlar. Turan Dursun gibi, işte bilmem kim gibi. Hep birazdan, hep beraber bu belayı bu milletin başından atalım. Niye güzelleme yapıyorsunuz? Olayları bildiğiniz halde, okuduğunuz, araştırdığınız halde o kadar kitap yazıyorsunuz. Bunların hepsini biliyorsunuz. Esen kalın değerli insanlar.